Eyes in the sky, gazing far.
Green Shed'den herkese merhaba sevgili dostlar. Evet. Kaçıncı arenadayız ya? Ha, arenadayız. altıncı arenadayım sevgili dostlar. Evet, altıncı arenaya geldim. bin yedi yüz on dört kupam var. Ee, aslında e, kart destelerim bunlar. Ee, eğer bu beğeniyorsanız buyurun yapın derim. Ama ben altıncı arenaya çıktıktan sonraki ilk e, kupa, ilk sandık geldi bana. Büyülü ufak orta dev sandık galiba. Dev sandık nasıl geldi? Şunu anlatayım e, sevgili dostlar. Şurada gösterelim. Ufak dev sandık. Bunu açmadan önce dev sandık geldi. Ücretsiz dev sandık nasıl gelir? Şöyle geliyor. Her arenada kesinlikle bir e, sandık veriyor size. E, beş ile altıda daha e, daha fazla arenada, bu beş, altı, yedi arena kısımlarında daha fazla şey verebiliyor. E, sandık verebiliyor dostlar. Onu da not düşelim. Aslında birkaç metot daha var. İşte e, üç taç yıldız alacaksın üç, beş, altı kere. E, veya elli galibiyet yapman gerekiyor. İşte benim şu an galibiyet sayım bilmiyorum belki kaç şu an ama e, şuradan bakalım hemen. üç yüz seksen yedi galibiyet almışım. üç taş kazanma şeylerini yükselt tuttuğun zaman da gel- geliyormuş. Ha bunları söyleyeyim, bir de hani bu lige gelemeyenler, bin yedi yüze falan gelemeyen, belki bin yedi yüz geçmiş üç bin olan arkadaşlar da muhakkak vardır. Hani bu buradaki serüveni az çok iyi biliyorlardır ve zorluklar dönemlerini. Şimdi sevgili dostlar, evet ben zor günler yaşıyorum Clash Royale ile alakalı. Çünkü neden? E, Clash Royale'de bende kart açılmadı. E, hiçbir kart açılmadı abi bak. Şimdi ben Ben de e, alt, alt, e, Arena altıdayım. Son e, yirmi dört saattir Arena altıda kaldım böyle. Aslında oynamadım açıkçası. Bir tanesi bana bu açıldı e, arenadan. Bu geldi. E, bu gelmedi daha. E, ondan sonra bu da gelmedi. Tamam, bu da gelmedi tabii. E, ve bu da gelmedi. Şimdi sevgili dostlar, beşinci arenada bayağı kalmıştım. beşinci arenada bana zehir büyüsü gelmedi. Ayna gelmedi ve biliyorsunuz malum bu buz büyücüsü kimseye gelmiyormuş. E, bu buz büyücüsü büyük ihtimal bu, bu sandıkta gelecek mi? Vallahi merak ediyorum. Ha, bu sandıkta ne gelecek? Şöyle baktığım zaman da altıncı arenadayım. Şu ümrene basarsınız. Şurada yirmi tane en, enderler gelecekmiş. yirmi tane ender kart gelecek. bin yüz on sekiz ile bin üç yüz yetmiş sekiz arası taş gelecekmiş. iki yüz sekiz tane de iki yüz sekiz tane tane kart gelecekmiş. Yani o askerleri, e, kartları yükseltmek gibi olsa gerek. İlk başta dilerseniz buradan <clears throat> burada bir şey çıkmıyor sol taraftan. Ender kart geldi. Şeyi yükseltiriz. Havan topunu yükseltiriz. Evet, bir tane daha gelmiş. O güzel. Bak demek ki bayağı girmemişim sevgili dostlar. Çok havan geldi ya. Bu ne alaka? Havan düşük ya seviyesi bir ya bende. Büyük ihtimal onu tamamlamaya çalışıyor.
Hemen şu havan topunu vuralım ki şeyde e, bunu şimdi yükseltmek istiyorum. E, burada açarken havana alakalı şey gelmesin. E, siz söyleyin. Yükseltme gelmesin. Hemen oğlum bir dur lan. Heh. Hemen şunu e, dilerseniz yükseltelim. Bu da benim kendi kişisel düşüncem. Belki <clears throat> olabilir diye. Ve şimdi hadi bismillah diyelim. Bakalım neler çıkacak. bin üç yüz geldi dedim ya, bin yüz ile bin üç yüz arası geldi. En yüksekten geldi. Cadı geldi ya. Cadı vardı zaten. Uf, yapmayın. Hadi son. Ya ben dedim zaten. yüz seksen beş geldi bundan, görüyor musun? Abi nasıl bir güncel ya, var ya, yemin ediyorum kafasını kıracağım ya. Uf. Ya bu ne ya? Abi şu iksir toplayıcı gelsin yeter ya. Sırf var ya şunu bekliyorum ya. Şu iksir toplayıcıda inanılmaz projelerim var. Hadi aynayı da var aslında da ya. Vallahi yemin ediyorum hiç. Ya var çıldıracağım ya. Vallahi çıldır. Silver'da da hiçbir şey çıkmıyor birader. Vallahi Silver'da da bir şey çıkmıyor. Yok abi, kart yok ya. Al yükselt ya. Al. Havan kadar kafana taş düşsün ya. Al. Bir daha istiyor al. Daha istiyor mu? Oğlum hala istiyor ya. Al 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 al. Al moruk al al al. Hala. Oğlum insan insan hayvanı gibisin ya. Al. Al moruk. Al sana yedi yaptım. Dün geldi şimdi yedi oldu. Gördün mü? Ee, dün geldi havan topu. Bugün arada yani bir yirmi dört saat diliminde yedi oldu işte. Vallahi ya. Vallahi unuttum vardı, umudum da kesildi. Ya abi nasıl çıkıyor anlamış da değilim bu. Ee, Valla Clash Royale hani forumlarına bakıyorum. E, sandıklar nasıl çıkıyor? E, hangi arenada daha çok çıkıyor? Kaç K L B'de çok çıkıyor falan. E, bunları öğrenmeye çalışıyorum. Hani bakmaya çalışıyorum, size de faydalı olur diye. Hani para vermeyen arkadaşlar var. Vallahi ya. Bu arada bu arkadaşı trolleyeceğim. Onu da dipnot düşelim. Bu arkadaşı nasıl trolleyeceğim? Şu, bunu hiç kullanmayacağım. Tamam mı? Bak size tavsiye. Bunu hiç kullanmayacağım. Duracak şimdi böyle. Gel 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 oğlum gel. Gel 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 gel. Aferin sana. Aferin. Şuraya koyalım bakalım. Şöyle koyalım. Oraya kırıyor. Gel şimdi buraya kır. Tamam, tam istediğim gibi oldu. Sol tarafa yoğunluk veriyor.
Ha, dev attı. At bakalım. Duvar kırıcı. Şunla sen konsantre ol. Şunla sen konsantre ol. Çok güzel. Gel gel abi. Gel, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Al. Al al abi al. Al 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 al. Al. Hoppa. Tamam. Bu arada farkındayım. Ee, hiçbir reaksiyon gösteremedim karşı tarafa. Ama acelesi yok sevgili dostlar. Acelesi hiç yok. Evet, şu an güzel gidiyoruz. Şu topu atıyor ya hıyar. İkisini birden aldı. O zaman biz şimdi sağ tarafı büyük ihtimal bitti diye düşünüyorum derken şu sol tarafı oyala şöyle. Çünkü wow. Hadi. Tamam, dev sağa geç. Aferin sana. Aferin. Gel abi, gel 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 gel. Gir içeri. Hoppa. Ne oldu? Şakir seni. Dur, sana sürprizim var. Dur dur dur. Sana inanılmaz bir sürprizim var. Şimdi izle sürprizimi, ondan sonra. Daha dur. Dana inanılmaz sürprizim var. Salak neye attı? Bak tamam. At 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 vur. İki tane vur yeter. Bak iki tane. Aferin sana. Aferin. Vur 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 vur. Aferin sana. Bak şimdi bak. Ölüm vuruşu kankalar. Ölüm vuruşu. Ölüm vuruşu. O attı. Ben sana attım şimdi. Güle güle. Goodbye. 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 Duck. Bu ölüm vuruşu derler buna. Buna ölüm vuruşu diyorlar. Yani trolledim seni sevgili dostum. Of, Çinliymiş la. Tamam, güzel. Evet, böyle fark ettiyseniz fıçıyı hiç kullanmıyorum ve bekliyorum bekliyorum bekliyorum. Onun dibine tam böyle bir saniye kala ümüğünü sıkıyorum birader. Ümüğünü sıkıyorum. Siz de yapın böyle. Çinli, Japon affetmeyin abi. Şimdi bu sandığı gördünüz dostlar, bilmiyorum. Ee, biraz daha kurcalayacağım bu sandık, e, sandık sistemini çözmeye çalışıyorum. Çünkü amaç para vermeden e, ilerlemek istiyorum. Bunu yapan e, dostlar var olduğunu da biliyorum ama e, ben yeni başlayanlar, e, beni takip eden sevgili dostlar, e, bana gönül veren kardeşlerime bilgilendirmeye çalışıyorum. Muhakkak bazı arkadaşlar bunun teferruatını, detaylarını muhakkak biliyordur. Ama benim amacım bilmeyen arkadaşlara ulaşmak ve onlara bilgi vermek. Amacım buydu. Evet sevgili dostlar, videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız. Ulan ben de dev sandıktan bir şey çıkacak diye böyle anlatıyorum anlatıyorum, bir şey çıkmadı abi. Şey çıktı hani. Reis diyor diye tablet reis. Anladınız anladınız. Tablet reis.